Genç de üç bin altı yüz lirasını bilgisayar almak isterken
Afiyet olsun.
Sağ ol canım.
onlara kaptırdı ve öğrendi ki tek mağdur kendisi değildi.
Şu an dokuz bin kişi ya bilgisayarını bekliyor ya da ödedikleri paranın geri ödenmesini bekliyor.
Bütün gece bu kız bizle mi oturacak?
Uygun fiyata bilgisayar almak istedi, binlerce mağdurdan biri oldu.
Elif ne diyorsun sen ya? Aynı evin içinde nereye gitsin?
üç bin altı yüz lirayı dolandırıcılara kaptıran üniversite öğrencisi ne parasını kurtarabildi ne de karşısında bir muhatap bulabildi.
Ayrıca susar mısın? Yavaş ol biraz, ayıp.
Ben bir de çay koyayım abi.
Ben de kimsenin hani böyle bir dolandırıcılık yapacağını ya da bana ürünü göndermeyeceğini
Vallahi iyi olur, açık olsun benimki.
Tabii Elif Hanım.
düşünmedim. Tek çekime uygun bir indirim yaptığını düşündüm. Yok, hayır, açan yok. Çalıyor çalıyor. Öyle boş, kimse açmıyor.
Türkiye'de günlük yüz binlerce kişi internet üzerinden alışveriş yapıyor.
Ayşegül'e geldim. Asayiş Berkemal.
Ancak ürünlerin normal değerinin çok çok altında satıldığı o siteler aslında sanıldığı kadar güvenilir değil.
Murat saf dışı.
Çünkü alışveriş yapmak isterken mağdur olanların sayısı her gün artarak devam ediyor. İşte o mağdurlardan biri Boğaziçi Üniversitesi İnşaat Mühendisi bölümünde okuyan Erdem Seymen.
Can,
dört bin iki yüz lira değerindeki bilgisayarı bir
ben sana bir şey söyleyeceğim.
Söyle tabii.
internet sitesinde üç bin altı yüz liradan satıldığını gördü.
Ya çok düşündüm söyleyeyim mi söylemeyeyim mi diye ama söylemeye karar verdim.
Sitede normal muhasebede ona
Elif ne oluyor söyler misin?
Benim pırlanta küpelerim kayıp.
benzer sitelere dört yüz elli beş yüz lira daha altına düştü.
Ah be, ben de bir şey oldu sandım.
İşte tek çekim sadece kredi kartına yapılan
Ya sen onlar kaç para biliyor musun?
Bu yöntem onu dolandırıcıların tuzağına düşürdü.
Ya Elif evin içinde bir yere koymuşsundur ya.
Hemen ödeme yaptı. Ancak bir hafta içinde teslim edilmesi gereken bilgisayar üç haftada
Yok yok, her yeri aradım yok.
İyi o zaman tamam Elif, söylersin Gülendam'a da birlikte bakarsınız yani.
teslim geldi.
Hem o zehir gibi yani, çok zeki kız, hemen bulur.
Acaba oldu. Bu sefer açan yok. Kimse cevap vermiyor.
Sorun da o zaten.
İnternetten iade
Ben Gülendam'ın aldığından şüpheleniyorum. Bu eve başka giren çıkan yok.
Elif yavaş, yavaş. Duyacak kız ya.
Ya sen niye bu kadar güveniyorsun bu kıza?
Ya güvenirim tabii, Naciye'nin yeğeni o.
Hiç belli olmaz. Ummadık taş baş yarar.
Elif susar mısın lütfen? Yavaş, duyarsın çok üzülecek kadın ya. Duydu işte. Aferin sana. Çekil. Gülendam. Gülendam bak çok yanlış anladın sen. Gülendam bak sen yanlış anladın. O öyle bir şey söylemek istemedi. Ağlama lütfen ya, yanlış anladın. Gerçekten inan bana.
Ben hırsız değilim Can abi. Ben pırlanta görsem tanımam bile. Bak vallahi billahi ben hırsız değilim. Ben kaldıramam böyle bunu. <laughs>
Gülendam tamam. Tamam ağlama lütfen bak ne olursun canım, tamam mı? O sana öyle bir şey söylemek istemedi. Gerçekten yanlış anladın.
Ya bana hırsız dedi, ben duydum.
Dur Gülendam dur. Dur bekle dur.
Ne oldu? İnkar etti değil mi? Ben bilirim böyle tipleri. Ben aldım diyecek hali yok.
Elif saçma sapan konuşmayı kes artık. Biz bu kızcağıza çocuğumuzu emanet ediyoruz. Git çabuk özür dile.
Ne? Bir de ondan özür mü dileyeceğim?
Evet özür dileyeceksin. Ya görmüyor musun kızın içi çıktı ağlamaktan. Kız mahvoldu.
İyi tamam. Günahını mı aldık? Ne yaptık? Gideyim konuşayım. Aa Gülendam. Ağlama artık. Bak sen beni yanlış anladın. Ben onu sana söylemedim ki. Aa lütfen ağlama bak beni de üzeceksin.
Bana bak, sen kendini akıllı mı zannediyorsun? Ayşegül'e her şeyi yumurtladığını bilmiyor muyum ben senin? Boyundan büyük işlere kalkışma. Gördüğün yalan yanlış şeylerle benim ailemin huzurunu bozma. Seni yok ederim. Anladın mı beni? Şimdi sil o gözyaşlarını, defol git buradan. Bir daha da görünme. Tamam mı? Yoksa seni hırsız diye polise veririm. Hadi Gülendam.
Şeytan mıdır, iblis midir sen koru ya Rabbim.
Sen hala orada mısın? Yürü. Gel Gülendam gel. Gel ağlama artık.
Gülendam bak gördün mü? Yanlış anlaşılmaymış. Yoksa Elif sana hiç öyle bir şey der mi canım? Yani değil mi Elif?
Hmm, evet. Kusura bakma, yanlış anlaşılma.
Ben gideyim artık Can abi.
Şu, olur mu canım öyle saçma şey bu saatte? Kal burada. Bak eğer bu yanlış anlaşılma yüzünden böyle diyorsan.
Yok yok. Ben gideyim. Benim evde işlerim var. Onları halledeyim. Yoruldum zaten, uyuyayım sonra.
Evet evet kız bizim peşimizde koşturmaktan evinin yolunu unuttu. Gitsin.
Hadi ben seni bırakayım o zaman.
Aa Can sen nereye? Hamile halimle beni İso'yla baş başa mı bırakacaksın?
Ben giderim Can abi, sağ ol.
Dur ben sana taksi için.
Ya var param abi, sağ ol. İso'yu öp benim için, tamam mı?
Gülendam. Sabah gelip kendini öpersin, tamam? Bak üzdün işte kızı.
Ben hala emin değilim onun küpeleri alıp almadığından.
Pes Elif ya. Pes.
Ay neyse ben duş alıp yatıyorum.